Baba, zamlar ve hayat pahalılığı ile ilgili neler söylemek istersin?
Söylenecek söz yok abi. Hayat belli yani, ortam belli. İnsanlar ölmekten başka bir şey düşünmüyor. Ben yaşamak istemiyorum.
Geçinebiliyor musun abi?
Kesinlikle üç dört tane çocuğum var benim. Şu andaki hayatım borc, borcun içinde, içi, içerisindeyim. Sıfır.
Allah yardımcımız olsun, ne diyelim.
Vallahi abi o kadar çalışıyoruz ki yine yetmiyor, yine yetmiyor. Hayat pahalı.
Her şey çok pahalı.
Şekerin şekerin kilosu yirmi yedi lira olmuş.
Eyvallah.
Mazot yirmi sekiz lira.
Eyvallah. Bak.
Bu saatten sonra konuşulacak bir şey yok yani.
Eyvallah babacığım, sağ ol.
Yani bu hükümet
Abi. Bak mikrofonda yazıyor Ege T V değil.
Ege T V.
Egenet T V YouTube'da. YouTube'da. Abone olun. Televizyon, internetten, YouTube'dan. Merhaba. Evet Egenet T V izleyicileri, bugün de yolumuz Burhaniye Pazarı'na düştü. Burada vatandaşlara soracağız, hem esnafa soracağız. Bakalım hayat pahalılığıyla ilgili, zamlarla ilgili neler söyleyecekler. Hep birlikte izleyelim. Evet, hemen bir esnafımız, evet bir vatandaşımıza uzatıyor mikrofonu. Hemen hanımefendiye uzatıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Zamlarla ve hayat pahalılığıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Cepler boş, pazar arabası boş, eve döneceğiz maalesef.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Yapacak bir şey yok. Zamlar devam ettikçe çocuk aç kalacak, eksik kalacak her şeyden.
Çok kötü.
Çok kötü her şey. Yapacak bir şey yok. Mecbur.
Yani durmadan akaryakıta da zam geliyor.
Araba yok neyse ki. Ondan biraz yırtıyoruz artık. Araba yok. Kira zam, doğalgaz zam, elektrik zam, her şey böyle. Allah yardım etsin, Allah kurtarsın. Evet, çocuk yapamıyoruz. <laughs>
Nasıl fiyatlar pazarda?
Pahalı. Çok pahalı fiyatlar.
Zamlarla ve hayat pahalılığı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
<laughs> Öyle bir yakaladınız ki beni. Vallahi çok pahalı her şey.
Ne olacak peki böyle?
Şu an yüz lirayla çıktım, bunları aldım.
yüz liraya bunları mı aldın?
Düşünün.
Yetmiyor para.
Yetmiyor. Günlük ne var burada? Domatesle melemen yaparım ama soğanım biberim yok.
Yani, yani çok fena.
Düşünün. Evet, gerçekten öyle.
Peki nereye kadar gidecek bu böyle?
Hiç bilmiyoruz biz de. Nereye kadar gider bilemiyoruz.
Nasıl fiyatlar pazarda?
Çok iyi.
Çok iyi.
Aynen.
E para çok o zaman sende.
Aa, evet çok. Allah ya.
Çok, çok mu pahalı?
Evet.
O iyi, zengin o zaman. Sen ne diyorsun abi?
Vallahi zengin. Bana göre pahalı.
Ne aldın?
Kiraz aldık işte, limon aldık, şeftali aldık, domat aldık, bir şeyler aldık işte.
Ha? İyi alışverişler diliyorum.
Sağ ol, ben de sana.
Merhaba hanımefendi. Nasılsınız, iyi pazarlar?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Nasıl fiyatlar pazarda?
Normal. Normal.
Normal.
Normal.
Biraz bir ay öncesine göre düşmüş mü biraz rakamlar?
Tabii, tabii. Düşmüş.
Patates soğan ne kadar?
Aynen. Patates, patates soğan pahalı.
Pahalı. Eyvallah, sağ ol.
Sağ ol.
Ne demek o? Ne demek ne oldu ya? Bir şey olmadı abi. Baba nasıl fiyatlar? Fiyatlar ateş pahası. He abla, ne yapıyorsun? Fiyatlar nasıl gidiyor? Abi çok bozuk fiyatlar. Şöyle. Baba şuradan bir geçeyim ya. Merhaba, iyi alışverişler. Nasıl fiyatlar?
Güzel, fena değil, çok pahalı.
Biraz ucuz, ucuzluk oldu mu? Size göre biraz ucuzlama var mı pazarda?
Hafif, çok az.
Eyvallah. Abla nasıl fiyatlar?
İyi.
İyi mi?
İyi, iyi diyelim. İyi diyelim. Sağ ol. Abla yanlış aldım. otuz lira verecektim.
Ne yapayım? Evde, evde işim var benim de. Ben büyük bakıyorum durmadan, benim işim o.
Merhabalar, iyi pazarlar.
Yani merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Hayat pahalılığı, zamlar nasıl gidiyor?
<laughs> Ne diyeyim ben size?
Dur baba, buraya söyleyeceğim.
Ya hayat pahalılığı çok kötü tabii ki. Yani
Ne olacak peki böyle?
ne bileyim yani. Nereye kadar? Ben de bilmiyorum nereye kadar.
Vatandaşın dayanacak gücü kalmadı artık.
Aynen kalmadı. Yani ne yapalım yani? <laughs> Ne diyelim?
Sen ne konuşuyorsun? Sabır sabır yani.
Aynen. Aynen. Yani na- aynen aç kaldık. Yani
Açız, Tayyip duysun sesimizi. Tayyip duysun sesimizi diyorum.
Abla çift, çiftçi misin?
Açız. Çiftçi değilim, satıcıyım ama açız yani.
Allah Allah.
Evet.
Her şey çok mu pahalı?
Her şey çok pahalı bak. On, mazot pahalı.
Pahalı mı alıyorsun sen de? Mazot pahalı.
Poşet pahalı. Her şey pahalı.
Eyvallah. Hanımefendi merhaba.
konuşma.
Burada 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 burada. Merhaba baba, hayırlı işler.
Sağ ol baba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Geçen haftaya göre fiyatlar nasıl hocam?
Çok güzel. Ucuzladı.
Ucuzladı mı biraz?
Ucuzladı abi.
Daha da ucuzlar mı?
Daha da ucuzlar abi. Böyle gidersek uçacağız.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim, Tayyip babamızdan Allah razı olsun diyorum.
Diyorsun. Dua mı ediyorsun her gün?
Evet. Geçen haftaya göre bu domates sekiz, geçen hafta on iki liraya satılıyordu şu gördüğünüz pembe domates.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin Tayyip babamızı.
Diyorsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Egenet T V abi.
İkişer kilo mu olacak?
İyidir, sizi sormalı.
Nasıl fiyatlar pazarda?
Valla uçuk.
Hayat pahalılığı ve zamlar hakkında ne, ne söyleyeceksin?
Yapacak bir şey yok abi.
Ne demek o ya? Yapacak bir şey yok.
Pahalılık var. Ne diyeyim başka abi?
Tam da yani yapacak bir şey yok demek ne demek yani?
Ya.
Pazarın pahalılığını çek.
Çekiyorum abla.
Çek çek, pahalılığını çek.
Ne haber? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuyor, uçuyor Türkiye. Fi-
Geçen haftaya göre bu hafta biraz düşme var mı?
Hayır, aynı.
E, düştü diyorlar.
Yok, nerede düşecek? Akşama mazota gene zam geliyor.
Eyvallah. Yok.
Selam merhaba güle.
Haber haber haber. Ne yapıyorsun abi?
Dayı çekime onu çekime.
Merhaba, enginarlara bak, enginarlara.
Sahibi oğlum gel kızım çeksin.
Kaçı kaç para bu enginarların?
Beş tane yirmi.
Beş tane yirmi. Temizlenmiş mi?
Evet.
Geçen haftaya göre biraz fiyatlarda düşme oldu mu?
Oldu. Oldu oldu. Sahibi bu.
Düştü mü geçen haftaya göre?
Düşmüştü.
Kaç para düştü?
Evet, kendi malımız ucuz. Ne kadar düşmüştü?
Eyvallah.
Mısır da var bakın abi. Süt mısır.
Mısır'da sizin. Merhaba, ne haber? Eyvallah.
Ne yükseltiyorsun abi? Biz burada para kazanamıyoruz abi. İndir şu mazotu abi ya. Ne yapıyorsun sen? elli liraya çıktı mazot. İndir şunu abi. Yapma böyle Allah aşkına ya. İndir şunu.
Vallahi elimizde kaldı de.
Evet, Burhaniye Pazarı'nda röportajlarımız devam ediyor ama bir hanımefendi uzatayım mikrofonu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba hanımefendi. Nasıl fiyatlar? Çok güzel anlattınız. Teşekkürler. Merhaba, iyi pazarlar.
İyi pazarlar, sağ olun.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür güzel.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok güzel.
Nasıl yani?
Çok güzel.
Anlatamıyorum ben galiba.
Dilim müsaade etmiyor.
Dilim dönmüyor mu?
Dönmüyor.
Peki geçen haftaya göre?
Ben geçen hafta yoktum. Bir şey diyemeyeceğim.
Ha yok.
Geçen hafta ama her şey uçmuş.
Eyvallah. Peki baba ne olacak böyle bu zamlarla ve hayat pahalılığıyla ilgili vatandaşın hali?
iki bin yirmi üçü bekliyoruz herhalde.
Bekliyoruz mu?
Bekliyor büyük umutla.
Eyvallah.
Büyük umutla.
İyi alışverişler.
Sağ olun, iyi günler.
on lira pahalı değil mi ya?
Vallahi. Hayat pahalı. Ne olacak bu mazotla?
Vallahi bilmiyorum ne olacağını.
Ha?
Ne olacağını bilmiyorum valla.
Hadi ya.
Vallahi böyle gidiyor.
Nereye gidiyor?
Nereye gitti belli değil. Nereye gitti belli değil.
Nereden denk gelirse mi?
Vallahi Allah.
Pazarlar, iyi alışverişler diliyorum.
İyi pazarlar, sağ olun.
Nasıl zamlarla ve hayat pahalılığıyla ilgili neler söylersiniz?
Maalesef, maalesef hayat şartları oldukça eee, alım gücü düşük. Yani öyle söyleyeyim. beş yüz liradan gelseniz cebinize beş yüz liranın sıfırıyla gidersiniz.
Eyvallah.
O da varsa.
Geçen haftaya göre bu, bu nasıl fiyatlar pazarda?
Çok az, çok az bir oynama var. Çok az. bir iki lira falan.
Yani domates sanki biraz aşağı
Domates biraz daha düşük, salatalık.
ama soğan patates aynı duruyor.
Maalesef, maalesef.
Değil mi? Öyle gördüm ben.
Maalesef öyle.
Eyvallah. İyi alışverişler diliyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler. İyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. Nereden seyredeceğiz?
Fiyatlarımız düştü. Düştü düştü.
Kiraz ne kadar?
Kiraz on beş, yirmi beş öyle.
E, düşmemiş.
Düştü. Bu Salihli normalde kırk lira olması gerekiyor.
Diyorsun.
Evet, kaliteli. İhracata giden kiraz bu.
Eyvallah. İyi pazarlar.
Sağ olun, iyi günler.
Merhaba abla.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Baya bir şeyler satmışım. Bitti herhalde.
Bitirdik pazarı.
İyi bakalım. Bu zamlarla, gübre fiyatlarıyla ne olacak çiftçinin hali?
Bilmiyoruz, ne olacak?
Zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyoruz tabii, zorlanılmaz mı?
Ne istiyorsunuz devletten? Ne yapsın ki her şey normale dönsün?
Mazotu aşağı düşürsün, aşağı. Her gün her gün zam oluyor, ne olacak?
Traktörü çalıştıramıyoruz yani.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Eyvallah.
Merhaba.
Nasıl fiyatlar?
Satış yok.
Çiftçi olarak zorlanıyor musunuz?
<laughs> Evet. Evet, zorlanıyoruz ya.
Traktörü çalıştırabiliyor musunuz?
Yok.
Niye?
Traktör yok ki.
Ne olacak bu zamlarla?
Eh.
Zamlarla ne olacak halimiz?
Bilmiyorum ki. Milleti yaktı.
Ne yapsın?
Pahalı, pahalılık.
Hükümet ne yapsın? Ne yapsın?
Ne yapsın? Ucuzlatsın. Çok pahalı.
Eyvallah. Sağ ol.
Her şey
Tamam.